Her ne kadar yılanlar en çok korktuğumuz hayvanların başında gelse de ülkemizde yaşayan çoğu yılan zehirsiz ve zararsızdır ve hatta birçoğu tarım dostudur. Bugün sizlere sürüngenler familyasına dahil olan ülkemizde yaşayan beş zehirli yılan türünden bahsedeceğim. Başlamadan önce bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler. Ülkemizde yaşayan tek kobra türü çöl kobrasıdır. Boyları yüz yirmi santime kadar ulaşabilen bu hayvanların vücudu tek renk olarak siyah veya siyahımsı kahverengidir. Mısır, Suriye, Ürdün, Irak gibi kurak iklimleri seven bu canlı ülkemizde Şanlıurfa ve civarındaki kurak alanlarda yaşamını sürdürmektedir. Rahatsız edilmediği sürece saldırgan hareketlerde bulunmayan bu yılan tehdit altındayken tıslama sesi çıkarıp ısırma gösterileriyle tehlikeye uzaklaştırma eğilimindedir. Ülkemizdeki zehirli yılanların büyük bir bölümünün engerekler oluşturur. Listemizin ikinci sırasında bahsedeceğimiz boynuzlu engereğin en belirgin özelliği baş kısımlarında boynuza benzer iki adet çıkıntının olmasıdır. Ülkemizde yüksekliği iki bin metreye kadar çalılık ve taşlık yerlerde yaşamlarını sürdürürler. Tehlikede olduklarını hissettiklerinde saldırmaktan çekinmeyen bu hayvanların zehirleri aşırı ölümcül olmasa da insanlar için oldukça tehlikelidir. Boyları genelde elli altmış santimken erkeklerin boyu doksan santime kadar uzayabilmektedir. Besin ihtiyaçlarını daha çok küçük kemirgenlerden, kertenkelelerden, kurbağalardan ve diğer yılan türlerinden karşılamaktadırlar. Listemizin üçüncü sırasında bahsedeceğim Kafkas engereği, engerek familyasının nemli ve rutubeti yüksek yerlerde yaşamını sürdüren üyesidir. Boyları genel olarak elli altmış santim olmakla birlikte renkleri genel olarak siyah, gri, sarı ve kırmızıdır. Üstlerine basılmadığı veya rahatsız edilmediği sürece saldırgan tavır göstermezler. Avlarını daha çok küçük kemirgenler, kertenkele ve kurbağalar oluşturur. Yüksekliği iki bin metreye kadar çıkabilen yağmur ormanlarının taşlık yerlerinde yaşarlar. Ülkemizde Doğu Karadeniz, Artvin civarlarında yoğun yağış ve nemli olan yerlerde yaşamlarını sürdürürler.
Listemizin dördüncü sırasında bahsedeceğimiz Ağrı engereği, engerekgiller familyasından sırt bölgesi genel olarak kül renginde ya da grimsi kahverengi olan bir engerek türüdür. Boyları ortalama yetmiş seksen santim veya en fazla bir metreyi bulan Ağrı engerekleri dağlarda, ormansız ve az bitkili yerlerde, ülkemizde Doğu Anadolu bölgesinde Kars, Ağrı, Van ve Hakkari civarlarında yaşamlarını sürdürürler. Rahatsız edilmediği sürece saldırma eğilimi göstermeyen bu canlı, Türkiye'nin en zehirli engereklerinden biridir. Listemizin son sırasında yer verdiğimiz Baran engereği, Bayağı engereğinin Türkiye'de yaşayan endemik olan bir alt türüdür. İsmini kendisinin keşfinden dolayı Profesör Doktor İbrahim Baran'dan almıştır. Kısa boylu bitkilerin altında ve taşlık yerlerde bulunan bu canlılar ülkemizde Sakarya'da, Torosların Silifke civarındaki yerlerde yaşamlarını sürdürürler. Boyları elli beş santime kadar uzayabilen bu canlılar tehlikede hissetmedikleri sürece saldırma eğilimi göstermezler. Besin ihtiyaçlarını daha çok küçük kemirgenler, kertenkele ve omurgasız canlılardan karşılarlar.